Günışığı Kitaplığı YouTube kanalında Kitaplık Sohbetlerimizin yeni bölümüne hoş geldin Mine.
Hoş buldum.
Evet, uzun bir aradan sonra çok özel bir bölüm için bir araya geldik. Hızla giriyorum sorularıma.
Tabii.
Bu dünyada yaşayan, her şeyden önce bir okur, Türkiye'de yaşayan bir dünya vatandaşı olarak Mine Soysal'ın yılı nasıl geçti? Yazar ve yayıncı Mine'ye neler oldu bu yıl?
Zor bir yıl geçti. iki bin yirmi üç Şubat ayından beri bütün hayallerimizi, umutlarımızı hak ile yeksan eden bir yıl olduğunu gösterdi bize. Peşi sıra girdiğimiz seçim sürecinde duygusal ve fiziksel çok ağır bir, çok şiddetli bir süreçten geçtik.
Hı hı.
İnsanların ekonomik olarak çok zorlandıkları, insanların bizim işimiz olan kitaplara giderek daha az bütçe ayırabildikleri bir yıl oldu.
Hı hı.
Zorlukta daha çok çalışmayı, daha çok direnmeyi, sabretmeyi, daha çok umut biriktirmeyi öğrendiğim bir yıl oldu.
Hı hı.
Bunları öğrendiğimi sanıyordum ama meğer her yıl daha da fazlasını öğrenmemiz gerekiyormuş. Esas olarak iki bin yirmi üç dar bir yıl oldu.
Evet.
Duygusal olarak çok dar bir yıl oldu. Zaten yılın sonbaharla beraber patlayan, coğrafyamızı kana bulayan e, savaş, kuzeyde zaten Karadeniz'in uzaklarında hep burnumuzun dibinde acısını hissettiğimiz bir başka savaşa eklendi. Aslında gerçekten e, birey olarak, üreten bir insan olarak, aklını yaratıcı işlere yormaya çalışan bir insan olarak hayatın giderek daha eziyet ettiği bir e, yıl gibi geliyor bana. Ama biz de ne inatçıymışız diyorum ben kendi adıma. Her sabah yeniden günaydın diye gülümseyerek güne başlama cesaretinde hiçbir gün kaybetmediğim için şükrediyorum diyelim iki bin yirmi üç için.
O zaman biraz da yayın evimizin içine dönelim. Günışığı Kitaplığı'nın da yirmi sekizinci yılının içindeyiz. Geride bıraktığımız yılın yayın evimiz için bir fotoğrafını çekmeni istesem senden. Ee, nasıl bir fotoğraf olurdu bu?
iki bin yirmi üçe Günışığı Kitaplığı çok büyük bir coşku ve e, heyecanla başladı. Çünkü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının iki bin yirmi üçte kutlanması e, hepimizi çok e, önemli oranda etkiliyordu ve biz senelerdir zaten ne yapacağız, ne yapacağız diye hazırlıklar e, planlayarak geliyorduk.
Hı hı.
Bir kere tabii ki Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için çok özel üç kitaplık bir koleksiyon oluşturduk. Bu hepimizi hazırlık süreciyle, okurla buluşmasıyla, yazarları ve çizerleriyle çok çok farklı bir çalışma sürecine soktu. Oradan çok şey öğrendik. Çok bambaşka bir deneyimdi. Tabii ki bunları anmak istiyorum. Şair, yazar Çiğdem Sezer'in Usta illüstratör Mustafa Delioğlu ile hazırladığı yüz Yaşında Bir Çınar kitabı tamamı renkli, Atatürk'ün e, ve e, o dönemin Kurtuluş Savaşı'nın ve Cumhuriyet ülküsünün e, destanı her yaştan okurun okuyabileceği çok özgün bir kitap çıktı ortaya.
Hı hı.
Leyla Ruhan Okyay e, çok özel bir roman yazdı. E, hem çocukların hem yetişkinlerin keyifle okuyabildiği, Cumhuriyet'in en büyük kazanımlarından biri olan e, köy enstitüleri özelinde bir köylü kızın bir öğretmene dönüşmesi ve hayatının aydınlanması, sadece kendi hayatının değil, bütün çevresinin, köyünün, köyünün e, aydınlanması öyküsü diyelim. E, ve tabii ki Huban Korman'ın ilk yazıp resimlediği e, resimli öyküsü e, Ne Gündü Ama, o da bir e, İstanbul panoramasında Boğaz içinde iki çocuğun, biri çok canı sıkılıyor, biri her şeyden keyif alan iki çocuğun Cumhuriyet Bayramı günü e, yaşadıklarını ve çevrelerinde akan hayatı rengarenk anlatan çok keyifli bir küçükler için kitap. Şimdi bu koleksiyon tabii ki bambaşka bir şey ama e, biz bu sene özellikle çeviri ve e, <clears throat> yerli edebiyat e, eserlerimize belli bir e, eşit ağırlık vermeye çok dikkat ettik. Çocuklar için e, ve ilkokul seviyesi, ortaokul seviyesi ve üstü bütün e, yaş grupları için çok güzel bir kitap yelpazesi yayımladık. Bunun yanı sıra önemli bir saptamamız var. Pandeminin uzayan etkilerinden tamamen sıyrıldığımız ve pek çok fuarda e, okurlarımızla kucaklaştığımız bir yıl oldu nihayet iki bin yirmi üç. O anlamda çok e, bizim için önemliydi. Ama tabii ki okurun e, cebinde her zaman fuarlar için ayırdığı, mütevazi de olsa ayırmaya gayret ettiği bütçesi neredeyse buhar olup gitmişti. Bunu görmek, bunun e, tekrar e, tanıklığını yapmak tabii ki bizler için üzücüydü. Ama e, fuarlar, özellikle İstanbul Kitap Fuarı'nın heyecanı e, bizim için vazgeçilmezdir. Yine yılın çok özel Cumhuriyet sevincini e, en somut bir biçimde yaşayabildiğimiz, kutlayabildiğimiz e, organizasyonlarından biri Eğitimde Edebiyat Seminerlerinin on altıncısı.
üç yıl aradan sonra nihayet yüz yüze yapabildiğimiz, Türkiye'nin pek çok ilinden öğretmen, eğitimci, eğitim yöneticisi, akademisyenin katıldığı semineri gerçekleştirebilmekti. Ee, inanılmaz anlara e, tanıklık ettik ve gerçekten e, eğitimcinin elinde edebiyatın e, çocukluğa, gençliğe ne kadar büyük bir katkı sunduğunu ve bu katkının ne kadar inceliklerden, neşeden, sevinçten, e, umuttan e, ibaret olabildiğini hep beraber bir kere daha gördük.
Hı hı. Burada hemen araya girip küçük bir reklam yapayım. Zaten YouTube kanalımızda da bu on altıncı Eğitimde Edebiyat Seminerinin tüm konuşmalarını, e, takipçilerimiz, bizi izleyenler bulabilir.
<laughs> Evet. Evet. Evet ve tabii ki Keçi'de, e, Keçi'nin on dokuzuncu e, sayısında dijital olarak yayınladık bütün bu içeriği, özgün içeriği.
Evet. Hı hı.
Tabii ki e, çok güzel İstanbul Kitap Fuarı'nda yine çok güzel bir e, e, konuğumuz vardı. E, İtalyan edebiyatının önemli yazarlarından Luigi Ballerini e, Türkiye'de konuğumuz oldu. Hem okullarda hem fuar etkinliklerinde okurlarıyla buluştu ve bizimle birlikte e, çocuk gençlik edebiyatı, e, edebiyat felsefesi üzerine müthiş sohbetler yapabildik ve o da yılın çok güzel e, hatıralarından biri olarak kayıtlara geçti.
Hı hı.
Yine yılın iyi yönlerinden biri özellikle e, İran, Mısır, Arabistan gibi e, ülkelerden E, kitaplarımıza çok yoğun bir ilgi vardı. Hani Avrupa ülkelerinden ya da e, Asya ülkelerinden her zaman e, görüştüğümüz e, yayıncılara ek olarak telif hakları konusu çözülmemiş bir ülke olarak İran'a biz her zaman mesafeli davransak da yine de e, güvendiğimiz yayıncı e, dostlarla e, işbirlikleri konusunda ciddi yol aldık.
Hı hı.
Bunlar da e, sevindirici e, gelişmelerdi. Tabii ki Zeynep Cemali Öykü Yarışmamızın iki bin yirmi üç e, yılı sevinç temasında e, öykülerin yazıldığı bir yıl olarak hatırlayacağız ama e, altı Şubat felaketinden sonra çocuklarımız da sevinç üzerinde yazmakta tabii ki zorlandılar büyük olasılıkla.
Hı hı.
Ama o da çok ilginç öykülere neden oldu. Sevinç felsefesi üzerine kafa yormak ortaokul öğrencileri için bence çok özel bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu başardılar. Bununla çok güzel üç öğrencimiz, üç gencimiz ödül aldı öyküleriyle. Esas olarak kitaplar, fuarlar, projelerimiz dopdolu bir yıl geçirdik. iki bin yirmi üç dediğim gibi bir takım prangalarımızdan kurtulduğumuz ama aynı zamanda pranga derken e, Pandeminin yarattığı doğal zorluklar ya da yeni nesil alışkanlıklar diyeyim. Hani biraz daha bir araya gelinen, daha çok kucaklaşılan, insanların toplaşabildiği bir yıl oldu. Hem yayıncılık sektörü açısından hem de e, okurun ihtiyaçları açısından oldukça sıkıntılı bir yıl olarak hatırlayacağız. E, sansürün ve otosansürün yine çok ağır bir tabloda seyrettiği bir yıl oldu iki bin yirmi üç. Yasaklanan kitaplar, yeni davalar, yeni soruşturmalar gırla gitti. Yayıncılık e, tuhaf bir şekilde sabrı, inadı, küçücük e, noktalardaki sevince tutunmayı becerebilen bir iş kolu. E, biz de her zaman yaptığımızı yapmaya devam ettik. En iyi bildiğimiz kısmı galiba, en iyi öğrendiğimiz kısımlarından biri de bunu becerebilmek oluyor. E, mutlaka unuttuğum bir şeyler vardır ama dediğim gibi e, biz hep acılarımızı gönlümüzde sakladığımız ama yaptığımız işlerle okurlarımıza daha nitelikli kitaplar sunabildiğimize inandığımız bir yılı kapatıyoruz.
Ne mutlu bize o zaman. Çok teşekkürler bu fotoğraf için Mineciğim.
Evet. Sağ ol.
Adettendir. Ee, bir yeni yıl dileği almak isterim senden.
Uuu, neler neler neler.
Hı hı.
Aslında çok dilek var bizim gibi e, ülkelerde, dünyanın geldiği bu halde e, dileğimiz çok. Çocukların gülebildiği bir yıl diliyoruz. Bir kere benim en büyük e, dileğim o.
Hı hı.
Çocukların e, aç kalmadığı, sevinç duygusuyla coşabildiği, kahkahalar atabildiği bir yıl olsun. Bunu başarabilmek için zaten siyasetçisinden iş insanına, sağlıkçısından ev insanına herkesin bir sorumluluk düşüyor. Herkesin yapması gereken şeylerin yapılabildiği anlamına geliyor. Dilerim bir ucundan yakalarız iki bin yirmi dörtte.
Ay, ne güzel dilekler. O zaman ben de kitaplık sohbetlerimiz iki bin yirmi dörtte sürsün dilerim.
<laughs> Ne güzel, sağ ol.
Böyle sonlandıralım. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.